Uygulamaya ve fanzine özel ilk kuponunda yüz elli T L'ye kadar hediye. Popüler liglerden canlı maçlar, fenomen tahminleri ve bir dünya eğlence Tuttur'la cebinde. Tuttur, en kral sensin.
Şimdi bir takımda Nwakaeme varsa, Hamşik varsa, Bakasetas varsa, Visca varsa ama biz Abdülkadir Ömür konuşuyorsak o oyuncu için başlı başına bir başarıdır bana göre Berkay.
Konuşuyorsak yüzde yüz. Yani o Abdülkadir'in başardığı hep söylüyoruz yani o dip noktasından gelip burayı yaşıyor oluşu şu anda. O gol sevincinde bile belli abi. O attığı golde yani formayı parçalarcasına seviniyor sahada.
Değil mi?
Yani o bütün hırsını.
İnşallah kariyerinde çok özel takımlar ve oyuncular, arkadaşları olur ama bugünkünü unutamaz.
Naspor'a hoş geldiniz. Fanzin Trabzonspor başladı. Erman Özgür'le beraber Trabzonspor'u konuşacağız. Bu hafta da yine Trabzonspor takımı <laughs> bize konuşacak, futbol anlamında konuşacak birçok malzeme verdi diyebiliriz sanki abi.
Bu konuda haksız rekabet var biliyorsun değil mi?
Var var. Biz yani
Yani Trabzonspor ciddi bir haksız rekabet yarattı. Yani rekabet kalmadı da e, futbol adına en çok detay verebildiğimiz takım hakikaten Trabzonspor.
kesin.
İyi futbol adına. Bazen diyorum ki çok erken, yani tabii kendilerine bir hedef koymuşlar.
Tekrarı mı değil mi? Düşüyoruz bir de.
E, diyorlar ki erken, en erken şampiyonluk Süper Lig tarihinin falan. Ya bunu yapmasalar da çok üzülmeyeceğim. Çünkü e, şampiyonluk ilanından sonra belki oyun kalitesi düşer. Futbol e, biraz böyle e, sendelemeler olur falan.
Rotasyonlar başlar.
İyi futbol seyrederken çok erken olmasa mı acaba diye de düşün.
Biraz daha mı uzasa değil mi?
Yani biraz daha biz bunu seyretsek diye düşündürtüyorlar bana açıkçası.
<laughs> O Trabzon takımı da kendini tabii e, challenge arıyor aslında. Yani en erken bir hedef arıyor artık.
Bir hedef arıyor. Evet, evet doğru.
E, en erken şampiyonluk hedefi de biraz sanki oradan bakmak lazım. Hatırlatmamızı e, yaptıktan sonra e, detaylıca Trabzonspor'u konuşmaya başlayacağız. Tuttur'a üye olan kazanır. Fanzin izleyip Tuttur'a üye olan daha fazla kazanır. Şimdi fanzine özel ve Tuttur uygulamasına özel ilk kuponda yüz elli lira bonus kazan. Linkten Tuttur uygulamasını indir, üye ol, kuponunu yap. İlk kuponunda Tuttur'la kazanmaya başla diyoruz ve detayları konuşmaya başlayalım. Abi şimdi çok üstünden çok
İkilileri sever misin futbolda? Değil mi? Eskiden eskiden daha fazlaydı sanki ikililer. Şimdi Tottenham'da Harry Kane, Son var.
son.
Onun dışında ikili, bu hafta çok güzel ikili performansları vardı da biraz oradan gidelim istiyorum.
Evet.
Mustafa Muhammed Kerem gibi. Şimdi Trabzonspor'da Edin Visca, Abdülkadir Ömür gibi.
<laughs> Arda ile Berisha gibi. <laughs>
Arda ile Berisha gibi. Bravo. Arda ile Berisha'nın inşallah ilerleyen dönemde de Arda sayesinde bir sempatisi olacağını düşünüyorum ama Berisha değil, oraya bir başkasını bulmak lazım sanki kalite anlamında. Ama ikililere bakınca kaliteli ve yetenekleri ortaya çıkan ikililer görüyoruz. Trabzonspor'da bu hafta bunun iyi örneklerinden bir
Say say bitmez ki abi. Nwakaeme Visca de. Ee, bir de beğenmedin, <laughs> onu Cornelius'u ekle.
Doğru.
Hadi beğenmedin, Hamşik varken zaten hepsiyle Hamşik'i bir ikili e, <laughs> rotasyonda kullanabilirsin.
Doğru ama ben şunu bu hafta çok net hissettim. Mesela hazırlayan ve bitiren konusunda, istikrar konusunda Ömür ve Visca ön plana uzun süre çıkabilirler diye düşündüm.
Evet.
Bana bunu hissettirdiler.
Sanki birkaç adım daha öne geçmişler gibi görünüyor ikisi.
Evet, yani Abdulkadir Ömür'ün e, sezonun kendi kariyerinin en iyi sezonlarından bir tanesini geçirirken işte Abdullah Hoca'yla o sıkıntılı dönemi çabuk atlatması, bu takımın liderlerinden bir tanesi olması kolay değil. Şimdi bir takımda Nwakaeme varsa, Hamşik varsa, Bakasetas varsa, Visca varsa ama biz Abdulkadir Ömür konuşuyorsak o oyuncu için başlı başına bir başarıdır bana göre Berkay.
Konuşuyorsak yüzde yüz. Yani o Abdülkadir'in başardığı hep söylüyoruz yani o dip noktasından gelip burayı yaşıyor oluşu şu anda. O gol sevincinde bile belli abi. O attığı golde yani formayı parçalarcasına seviniyor sahada yani.
Değil mi?
O bütün hırsını
İnşallah kariyerinde çok özel takımlar ve oyuncular, arkadaşları olur ama bugünkünü unutamaz.
bu sezonu çok zor unutur yani.
Bu sezonu unutamaz. Yani Nwakaeme'nin performansına bakınca, Visca geldikten sonra yaptığı işe bakınca Abdulkadir Ömür'ün tahmin ediyorum kariyerinde en keyif aldığı sezonlardan bir tanesi olacak. Bence bizim milli takımımız için de çok özel bir alternatif şu anda.
Performans var tabii.
Çünkü tek bir maç oynayacağız. Deplasmanda da olsa sadece savunma yaparak bitmeyecek bir maç.
Atmamız, tehlike yaratmamız lazım.
Ben Dorukhan, Berkan, Taylan, Hakan Çalhanoğlu bizim savunmamızın önünde kimi istersen koyabilirsin.
Hı hı.
Berat, onu da katalım. Bence çok formda değil ama yine de katalım. Ama santrafor arkası pozisyonu için şu anda Abdulkadir Ömür'ün form durumuyla, özellik itibariyle öne çıkabileceğini düşünüyorum.
Çok iyi.
Hem topu ayağında tutması, driplingle gidebilme, gidebilme özelliği, bir golün bize orada çok şey katacak olması ki gol özelliği de var formda.
Tehdit etmesi.
E, Abdulkadir Ömür'ü Kuntz değerlendirirse ben hiç şaşırmam.
Ki zaten bence yani muhakkak kadroya alacaktır. E, ilk on birde de bence değerlendirecektir e, diye düşünüyorum.
Ya Trabzonspor'un şu an itibariyle e, Dorukhan ve e, Abdülkadir Ömür'ü kullanım konusunda hazır hale getirmesi çok özel bence.
Abdülkadir Ömür. Milli takıma da çok büyük bir fayda, e, yani Abdullah Hoca milli takıma da hizmet etmiş oldu <laughs> aslında. Sadece Trabzonspor'a değil.
Aynen öyle. Bak bu iş bitecek. Bu Portekiz maçı, Allah nasip ederse İtalya maçı bitecek ama bence bizim milli takımımız için bir dönüm noktası.
İtalya'yı da göreceğiz.
O dönüm noktasından sonra Fenerbahçe'den Arda Çağatay, Beşiktaş'tan Serdar, Emirhan, işte Rıdvan zaten var, Kerem var Galatasaray'da, Beşiktaş'ta Kerem var bu arada.
Hı hı. Hı hı. Kerem var Galatasaray'da. Evet, Kalafat.
Yani e, bir bakacağız Trabzonspor'dan Ahmetcan da bu işin içerisine girecek.
Evet.
İyi bir sol stoper. Bizim milli takımımızın havuzu hem genişleyecek, hem kalitesi artacak, hem rekabet artacak orada. İnşallah Portekiz sonrasında inşallah İtalya maçlarını iyi geçeriz.
Ya
Ondan sonra bizim milli takımımız için başka bir hikaye başlayacak bana göre.
Dünya Kupası'nda zaten gitmeyi başarırsak, böyle bir iki maçı da geçip e, gitmeyi başarırsak e, orası Katar'da her şey olabilir. Yani <laughs> Katar'da bu genç çocuklar e, birçok şeyi bence başarabilir. İnşallah e, zaten artık az kaldı e, Portekiz maçına.
Evet.
E, o maçtan sonra detaylıca konuşuruz.
Barcelona Galatasaray maçından sonra ben o maçtan daha ümitliyim biliyor musun?
Değil mi? Bize bir şey verdi tek maç üzerinden.
Ya, yani tek maçta olsa sen doğru stratejiyi belirlersen Şunu oynayan herkes çok iyi bilir. Sahaya çıktığın zaman isimlerin bir anlamı yoktur.
Evet.
Başarıyı ne kadar ne kadar istediğinin bir anlamı var.
Performans
Elbette kalite, C V, öncesinde ne yaptığın falan ama o an için o maçta ne istediğin çok önemli. Bence Galatasaray çok güzel bir done verdi milli takımımıza.
Trabzonspor bir sezondur veriyor <laughs> o doneyi.
Ya bir Trabzonspor'un yaptığı hikaye, Trabzonspor'un verdiği ilhamı almak da çok başka.
Yani <laughs> abi şu çok kıymetli değil mi? Şimdi sezon başında yani on beşinci haftalarda, on dört on beşlerde e, deseydik ki Marek Hamşik bundan sonra olmayacak. E, Trabzonspor bu kadar puan farkı yapacak. Bugünü işaret ederek. Yani birçok kişi bence ya hayır canım Marek Hamşik'siz bu iş olmaz, çok zor olur derdi. E, bugün Marek Hamşik yok, bayağıdır yok. Ama Trabzonspor yani sahanın hiçbir anında, yani bazı bölümlerde tabii ki hissediyor. Fenerbahçe maçında hissetti ama Marek Hamşik'in bile yokluğunu hissetmiyor.
Şöyle söyleyeyim, biz her hafta fanzin yaptığımız için öne çıkan performanslar üzerinden çok gidiyoruz. Ama yanıltmasın, Trabzonspor Uğurcansız da kazandı. Nwakaeme Bakasetas aynı anda yokken de kazandı. Hamşik Nwakaeme yokken de kazandı.
Ömür yokken de kazandı.
Bir takım bütünlüğü, rakip analizi, beraber oynama pratiği, bunlar hala Trabzonspor'dan yana. Yani Trabzonspor'un kozu bu hafta Ömür, haftaya Nwakaeme, ondan sonraki hafta Bakasetas değil.
Değil.
Trabzonspor'un en önemli kozu rakiplerini tanıyor olması.
Evet, ona göre bir şey yapabiliyor olması.
Yani şimdi şöyle bir bak, Göztepe maçında bir analiz var. Alanya maçında var, Fenerbahçe maçında var.
Var.
Mesela Fenerbahçe maçı on kişi kalmış bir takımı yenemedi diye bakarsan hata yapmış olursun.
Evet.
Fenerbahçe maçında galibiyete her zaman yakın takım.
Tabii ki.
Pozisyon sayısı, deplasmanda kırk bin kişinin önünde oynuyorsun. Sen yakın tarafsın. Ve seni yenmek artık her takım için koca bir sezonu kurtarmak adına bir kredi gibi gözüküyor.
Ve bunu kabul ettirmişsin.
O konsantrasyonlarla da baş etmek zorundasın. Trabzonspor en önemli eksiklerine rağmen bunu yapıyor. Sezon başında seninle bir ideal Trabzonspor kadrosu saysak Edgar Ye, Vitor Hugo, Marek Hamşik gümledi.
Hugo. Kesin bunu. Üçü yok ya.
Yani üç tane, üç tane savunma ve orta sahanın bel kemiği kayboldu Trabzonspor'da.
<laughs>
Buna rağmen oyun kalitesinden bir şey kaybetmiyorsun.
Düşmedi.
Düşmüyorsun. E bu, bu bir tesadüf olabilir mi? Trabzonspor'un kozu maç maç değişmiyor. Trabzonspor'un her hafta en önemli kozu rakip analizi ve ona göre oyun tarzını benimsemiş takım birlikteliği.
Oyuncu grubu.
Yani bu, bunu çok iyi yaptı Trabzonspor. Şampiyonluğun altında bu var yani. Öyle sadece Nwakaeme performansı, Visca performansı, işte sezon başından beri Bakasetas iyi oynuyor falan değil. Trabzonspor beraber oynamayı başaran takım.
Bakasetas sakatlandığı anda, Beşiktaş maçında sakatlanmıştı. O ana kadar ligin en golcü oyuncusuydu.
Evet.
Bakasetas gittikten sonra hatta şey konuşmaları da olmuş ya, Trabzonspor'un gol yükünü çeken oyuncu gitti, şimdi artık kolay pozisyona <laughs> giremez gibi konuşmalar olmuştu. Bakasetas bayağı bir süre zaten gol noktasında hala sıkıntı, problem yaşıyor ama Trabzonspor takım olarak bunu bertaraf etti.
Çabuk unutulmasın. Berkay, çabuk unutulmasın. Sezonun ilk sekiz haftaları Çok mücadele üzerinden gider. Herkesin kondisyon seviyesi birbirine yakındır.
Yükselmeye başladı.
Kalite az hissedilir. İlk sekiz haftadan sonra kalite de çıkar ortaya. İlk sekiz haftadaki en önemli detay işte duran top becerisi, şutör bir oyuncu, bir tane yıldız oyuncunun maçı çözmesidir. Kaç tane Bakasetas, nwakaeme duran toptan o kesti, o vurdu.
O şut attı.
Öbürü vurdu, Bakasetas maçı kopardın falan. Aslında Trabzonspor'a bugünkü liderliği, puan farkını getiren şey o başlangıç. Bak Fenerbahçe de öyle başladı ama kalitesini yansıtamadı.
O öyle bir krediyle ama üç hafta başlayabildi. Yansıtamadı devamında.
Trabzonspor hem iyi başladı, o küçük detaylara dokundu, hem de kalitesi an be an arttı. Yani Trabzonspor'un kalitesinin istikrarı da arttı.
Tabii.
Beraberliği de arttı. Elbette Avrupa zor bir hikayedir. Mesela yıldız oyuncularıyla barışamayan takımlara nazaran her yıldız, yıldız oyuncusu iyi sezon geçiren Trabzonspor.
Hepsiyle barışık.
Hepsi sözleşmesi bitenden falan, bak konuşulmuyor sözleşme falan.
Şey demiyoruz mesela, sözleşmesi bit, bitmeye yakın bazı oyuncular sıkar, bazı oyuncular salar, <laughs> işte bazı oyuncular hiç bahsetmiyoruz bile yani Trabzonspor'da.
Hiç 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 bu böyle bir kriz yok Trabzonspor'da. Tamam, Nwakaeme'nin anlaşma anlaşmayacağı çok önemli detay. Ne olursa olsun. Ama Trabzonspor'un bir sonraki sezon hedeflerinde ya nwakaeme olmazsa alacak Trabzonspor birini.
Bir sola çıkılacak.
Çünkü bir Şampiyonlar Ligi gelirim var. Ona göre biraz daha rahat davranabilirsin.
Her türlü rahat davranıyorsun.
Alacaksın. Ee, bence Sörloth'a bile gidebilirler şu anda.
Ön, e, yani tabii ilginç tercih oldu. Sörloth'u en önde.
Hiç ilginç değil. Ben Cornelius ve Djaniny çok iyi sezon geçiriyorlar. Ama özellik anlamında eğer Şampiyonlar Ligi'nde bir hikaye yazacaksan, şampiyonlukta olduğu gibi bence Sörloth gibi santrafor lazım. Şimdi Sörloth'un menajeri bir gün şey demiş, burada hani çok daha afaki konuşmayalım. Demiş ki Türkiye'den ayrıldı, tekrar Türkiye'ye dönerse bu bir başarısızlık gibi gözükebilir demiş. Leipzig'ten sonra o yüzden İspanya'yı tercih etti. Şimdi orada oynayamıyor.
Hı hı.
Oyuna girerken ki vücut dili de düşük.
Evet. Kötü.
Sörloth da giderken dedi ki Türkiye'de futbol spontane oynanıyor, çok sistemli değil dedi.
O açıklama biraz işte sanki.
O da benim canımı sıktı. Niye biliyor musun? Sen bu, bu futbol kültüründe gol kralı olarak gittin.
Burada var oldun yani. Evet, evet. O yüzden transfer yaptın.
Sistemli takımda oynayamadın. Bazen bulunduğun yerde yıldız olmayı kabul edeceksin.
Evet.
Yani bulunduğun yerde mesela ben Nwakaeme'nin de çok sistemli bir takımda çok geri gelip öne çıkması her teknik direktör tarafından tercih edilebilecek bir lüks olmayabilir.
Aynen öyle. Tabii.
O yüzden Nwakaeme'nin bunu keşfetmesi lazım.
Kesinlikle öyle.
Sen burada lüks, lüks bir oyuncusun ama teknik direktörün bunu kabul etmiş.
Bu hocayla rahatım, bu sistemde rahatım yani. Evet.
Sörloth için de aynı şey geçerli olabilir.
Yarın bir gün gittiğinde bir Almanya'da bir Alman hoca bunu kabul etmeyebilir yani.
Bak nwakaeme gibi, Sörloth gibi bana göre yıldız oyuncular başka yerlerde olmasa bile burada üzerlerinde sürekli ısrar edildiği için bütün yeteneklerini sergileme imkanı buluyorlar. Abdullah Hoca gibi bir teknik direktörle çalışmak nwakaeme için kontratındaki küçük detaylardan daha önemli olmalı. Sörloth için bir takımı seçecekse Abdullah Hoca iyi bir detay olmalı.
Hoca. Ya iyi bir öğretmen.
Heh, yani buraya geldiğin zaman üzerinde ısrar edilen ve yine potansiyelini ortaya koyabilecek bir oyuncu olacaksın. O yüzden ben bir takıma giderken hangi şehirde yaşadığın, elbette kontratında yazan rakamlar ama hangi teknik direktörle çalışacağın çok önemli.
Tabii ki o da önemli.
Ben denk gelebilseydim iki sene, üç sene daha Süper Lig'de oynardım Abdullah Hoca'yla.
Seni kullanırdı çünkü bir şekilde.
Yani çünkü benim özelliğimi keşfedip ona göre oynatırdı beni. İki sene, üç sene daha, daha fazla para kazanırdım. Ömrüm daha uzun olurdu futbol hayatım. Şimdi hoca, hocaya bakarak artık oyuncular seçim yapmalı.
Kesinlikle.
Öyle düşünüyorum. Yani Siopis evet iyi bir oyuncu gibi gözüküyordu Alanya'da.
Kesinlikle.
Ama Trabzonspor'da çok özel bir oyuncu gibi gözüküyor şu anda.
Başka özellikler ortaya çıktı. Belki atıyorum şimdi Fenerbahçe'de, yani örnek olsun diye söylüyorum. Dimitris Pelkas geçen sezonun çok önemli oyuncularından biriydi. Bu sezon çok kayboldu. E, Trabzonspor'a e, gitseydi, gitme durumu da konuşulduğu için söylüyorum. Pelkas bambaşka bir oyuncu olarak gözümüze çarpabilirdi. Ha, oradaki Bakasetas Fenerbahçe'ye gelse bu düzensizlikte o da belki kaybolacaktı.
Şimdi bizim futbolu izleyen taraftarlarımızın da bazen yaptığı bir hata var. Geçen sene Emre Belözoğlu ile beraber oynarken Pelkas'ı Türkiye'nin en iyi on numarası olarak Bakasetas'la kıyaslıyorlardı.
Tabii.
Sonuna kadar da haklılar kıyaslamakta. Bu sezon Pereira ve devamında İsmail Kartal'la bunu gönderine geldi iş.
O kadar. İşte ama
Arkadaşlar bu e, sizden kaynaklanmıyor.
hocadan
Hocalardan kaynaklanıyor. Sizi e, yanlış yönlendiriyorlar demeyeyim ama <laughs> oyuncu ile ilgili insanın fikri bu kadar kolay değişmez. Kalite bakidir yani, onu söyleyeyim.
kesinlikle o kalite her zaman var ama nasıl kullanıyorsun önemli olan o.
Var.
Zaten e, tabii hafta içinin abi önemli e, konularından bir tanesi de çok gördüğümüz bir şey değil. Hele Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında e, son dönemde yaşanan elbet bir, yani yıllardan beri gelen bir gerginlik söz konusu. Bunu zaten hepimiz artık kabul ediyoruz.
Biraz aşıldı sanki be Berkay.
Bence de aşıldı yani son dönemde aşıldı.
Biraz aşıldı, evet.
E, son beş altı sene öncesi gibi e, kadar keskin ve sert e, değil gibi e, görünüyor. E, Sayın Başkan Sayın Başkan bir açık basın toplantısı yaptı.
Başkan, başkanlar sayesinde.
E, Fenerbahçe Başkanı Sayın e, Ali Koç, Trabzonspor'un şampiyonluğu, yani ligde en iyi top oynayan takım, kesinlikle hakemlere, hakemlere bağlanmak lazım şu anda bulundukları konumu dedi. Bu hakikaten çok alışık olduğumuz bir şey, hatta hiç alışık olduğumuz bir şey değil.
Ben şunu söyleyeyim sana.
Hoca da teşekkür etti.
Evet, iki başkanı da değişti. Fenerbahçe ve Trabzonspor'un kulüplerin başkanları değişti.
Hı hı.
Hem Ali Koç'un hem Ahmet Ağaoğlu'nun zaman zaman eleştirdiğimiz hem demeçleri hem hamleleri olmuştur. Futbol konuşmak istiyor bizim kulüp başkanlarımız. Konuşacaksa Ali Koç gibi konuşmalı. Futbolu gerçekten yarın Fenerbahçe'de böyle bir liderlik yakalarsa Ahmet Ağaoğlu'nun da çıkıp gönül rahatlığıyla Fenerbahçe bu sezon hak etti diyebilmesi bence bizim futbol kültürümüzde taraftarları doğru yönlendirecek bir detay.
Herkesin e, oyuna bakmasını sağlıyor.
Yani biz hakem üzerinden konuşturduğu zaman ki bıktık yani her başkanın hakem üzerinden konuşmasını, federasyon, M H K bilmem ne üzerinden konuşmasını çok yoruyor insanı.
Ve bence herkesi yanlış yönlendiriyor. Ama Sayın Ali Koç'un Trabzonspor'un hakkını vermesinin de yarın öbür gün başka bir Fenerbahçe Trabzonspor rekabetinde birçok şeyi yumuşatacağını düşünüyorum.
Kesin.
Trabzonsporlu taraftarların da Ali Koç'a bakışını, Fenerbahçe taraftarların da Trabzonspor'a bakışını bir parça değiştirmeli.
Kesin.
Çok güzel açıklamalar.
Tabii ki e, fanatizm denilen olgudan kopamayacak insanlar elbette ki olacak. Yani o <laughs> o olma.
Ya sen takımını çok sev. Başkasına düşman olmadan da takımını sevebilirsin. Bunda hiçbir e, sakınca yok. Ama Sayın Ali Koç'un söylediklerini, Trabzonspor'un bugünkü liderliğini okumak isteyenler gibi hakem üzerinden, hakemler üzerinden okumayışını çok doğru buldum ben. Çok doğru bir açıklama, müthiş bir açıklama. Türk futbolunun Ali Koç'un yaptığı gibi doğru tespitlere, açıklamalara ihtiyacı var ki herkes rekabet edebilmek için doğru ortama gelsin.
Diğer takımlar da öyle gelişsin.
Gelsin. Evet, şimdi Trabzonspor'un yaptığı iş haksız rekabet dedim. İşin esprisi tabii ki. Şimdi Trabzonspor'un oyun kalitesini yakalayabilmek adına başka hamleler yapmak zorunda.
Kalacaksın yakalamak için.
Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. Artık sağ dışı faktörlerden gitmeyeceksin. Yayıncı kuruluştu, M H K'ydi, şu bu. Sen artık risksiz transfer yapacaksın.
Aynen öyle.
Paranı ona göre harcayacaksın. O oyuncu kalitesine ulaşmak zorundasın.
Uygun bir hoca gelecek, çalıştıracaksın.
Evet, o yüzden bence sadece bir açıklama üzerinden bakmasınlar. Ali Koç'un Trabzonspor'u hakkını vermesinde diyeyim. Bundan sonraki yapacak hamlelerinde meseleye daha mantıklı bakabilme yetisi var.
Evet. Örneği var.
Bakacak şimdi.
Rol model, yani örne- ligde örnek olmuş Trabzonspor.
Evet, diyor ki ben onlarla rekabet edeceğim, hatta geçeceğim. Ona göre transfer, ona göre teknik direktör, ona göre hamle. İyi ki doğru bakabilmiş. Eğer Fenerbahçe bundan sonraki sezon başarılı olacaksa Trabzonspor'un bugünkü halini görecek.
Referans aldığı için.
Evet, referans alıyor, diyor ki ben onu nasıl geçerim, ona bakacak. Böyle gelişecek bizim futbolumuz ya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden Trabzonspor'un yaptığı iş ne kadar değerliyse Ali Koç'un bunu görmesi, takdir etmesi ve o yoldan gidebilmesi o kadar değerli bana göre.
Kesinlikle çok bence tarihi bir e, durumdu Ali Koç'un. Yani son zamanlarda çok gördüğümüz bir e, açıklama değildi.
Çok rahatsız ettiği insan da var.
E, Fenerbahçe taraftarının da hani var tabii.
Medyadan da rahatsız ettiği insanlar var.
Çünkü ondan beslenen insanlar da var yani.
Yani medyanın da fanatizmi ne kadar yanlış şekilde körüklediğinin de örneği aslında.
İspatı aslında oldu bir anlamda rahatsız olanlar.
Evet, yanlış körük, körüklüyorlar yani resmen.
<laughs> Biz orada yapmıyoruz abi bu programda. <laughs> Bu çatı altında en azından böyle gitmeye çalışıyoruz.
Biz, biz naif, naif, naif kısmındayız.
Ağzına sağlık. Fanzin Trabzonspor'u noktalayacağız hatırlatmamızı yaptıktan sonra.
Teşekkür ederim.
Bu haftaki sosyal bahis fenomenimiz Samet Yacel Mart ayının ilk haftasında takipçilerine tam yetmiş dört bin iki yüz kırk dört lira kazandırdı. Siz de kazanmak için yorumdaki linkten Tuttur uygulamasını indirin ve fenomenleri yakından takip edin diyoruz. Fanzin Trabzonspor'un sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Uygulamaya ve fanzine özel ilk kuponunda yüz elli T L'ye kadar hediye. Popülerliklerden canlı maçlar, fenomen tahminleri ve bir dünya eğlence Tuttur'la cebinde. Tuttur, en kral sensin.